Selam. Başka bir günlüğümü daha bitirdim. Buna Kasım on beşte başladım. Bir dolunayda ve bir yeni ayda bitirdim. O yüzden aslında bayağı sevimli. Şimdi oradan birkaç tane seçtiğim parçayı okuyacağım. Daha doğrusu sadece ilk parçayı seçtim ve diğerleri hakkında hiçbir fikrim yok. Ama um, saat, saat değil, beş Mart. İşte bir beş gün sonrasında en geç son başvuru tarihi beş Mart olan bir Artist Residency'ye başvurmak istiyorum. Ama Amsterdam'da ve Paris'te olacağım için günlüğümü taşımak istemedim. O yüzden buradan hem seçtiğim ilk sayfayı hem de sonrasında rastgele sayfalar okuyup hem sizinle paylaşmak istedim. Hem de oralara yoldayken dinleyip İngilizce çevirebileceğim bir kaynak olsun diye istedim. İlk sayfadan başlayacağım. Aynı zamanda eğer severseniz bu içeriğimi lütfen haberim olsun. Çünkü ben isterim galiba bunları paylaşmak. Artist Residency'de de şu ana kadar işte on üç yaşından beri düzenli olarak günlük tutuyorum. O günlüklerimi güvenli bir alanda kendim editleyip belki bir şey, onlardan bir şey yap, onları kaynak olarak kullanmak gibi bir fikrim var. Umarım olur, umarım kabul ederler ve umarım böyle bir şey yapabilirim. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Boğa Dolunayı iki bin yirmi dört Kasım on beş. Yüzüm yanıyor. Sinek ilacı sıktım ve yüzüme gözüme bulaştırdım. Başarısızlık çanları yiyor dudaklarımı, yanaklarım ve göz pınarlarım yıkıyor zehri kendi ellerinden geldiğince. Zor. Bugün temizlik yaptım. altmış metrekare bir kare evi temizlemem iki saatimi alıyor. Fısfıslarım fıs çıktı. Yer matlaştı. Banyo temizleyicisi, cam sil ve mutfak temizleyicisi ile karışmış böcek ilacından. Zor kadın olmak. Yazılanları okuyorum. Tenimle okuyorum sanki diken diken. Yap ama çok yapma. Çok yap ama sakın övünme. Al ama aldığını söyleme. Kazan ama birinci olma. Yap ve ödül bekleme. Görevin zaten, yapmazsan başarısız, yaptığının görünmez olmasını bil. Beğenil ama beğendirme kendini. Sevecen ol, flörtöz değil. Örümcek ağının tam ortasında her adımda her telden çaldığım tek kişilik bir harmoni benimki. Birini isteyip istemediğim sorulmadan, ağlarına tutunduğum aşağıdaki dipsiz çukurumla göz göze, hareketlerimi hesapladığım bir hayat dansı.
Bu ağlara dolanmış ellerim nasıl tutsun bir başka eli? Nasıl görsün geleceği? Nasıl konuşsun gerçeğini? Duyabilir miyim dış dünyanın seslerinden kalbimin ritmini? Duyacak kadar şanslıysam söz geçirebilir miyim ona? Gösterebilir miyim mecbur bağlandığım çalgılarımı? Başarılı bir kadın doğusu, güler yüzlü bir la, ilham verici bir re, gençliğin getirdiği si, domestik sol, iyi kötü güzel çirkin hepsinin cevabının sesinin olduğu karmaşık bedenlerin misi. İyilik meleği, çekip çeviren bir fa. Bunlardan hiç yakınmayan, hep ikinci olan, birinci olmadan, olmasından korkulan çığlık gibi bir do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yüzüm yanıyor. Bakış, alkış, soğuk, sevecen, kalıp, peri, hamarat, kadın. Değiştiremeyeceğimiz belli. En azından bunun kolay olmadığını bilmeliyiz. Her gün hatırlatmalıyım bunun dipsiz bir kuyu olduğunu ki tutunayım kendime, sevdiğim seslere, havada süzülen yatağıma. Sorun değil. <clears throat> Bunu sevmedim. Sorun değil. Dünyanın sonu değil. Kadınlar hakkında konuşmak çok zor. Kavramın ta- taşıdıkları o kadar ağır ve karmaşık ki. Domestik bir varlık olarak kadın, başarılı kadın, giyinen kadın, yiyen kadın, yapan kadın, yapmayan kadın, kadın. Diyeceğim o ki bu ağırlıkları kenara bırakmak ve düşünmediğin alanlar yaratmak istediğin için kötü değilsin. Gece müziğini açarken alt komşunu düşünmek zorunda da değilsin. Hepsi ölçüyle tabii. Fakat bizim ölçüyü kaçırdılar. Kör ettiler farklı spot ışıklarıyla aram- oramıza buramıza korumak için gözlem altında tutarken. Işık tutmak için erkek gibi olmak ya da başka bir kadına ışık tutmak zorunda kalmak. Kafamdaki oyun tasvirine döndüm gene. Işıklardan maskeler ve etiketler. Şöyle bir çizim. Bir oyun fikri. Biraz oyun hakkında konuşmuşum.
Tüm gece uykum, yanan kollarım, susuzluktan kavrulmuş derim, güzel bir geceyi kötüye uçuran meyve <laughs> sineklerim ve beyin sineklerim. Uyku içinde, uyku içine alırken biliyorum ki özgürüm. Neler oluyor bilmiyorum. Bileyim. Susadım ama susuzluğumu ilaç olmadan kork... Hmm. Susadım ama suluğumda ilaç olmasından korkuyorum. Oh! Bugün baş edemediğim problemlerle baş etmedim. En azından tek değil. Sabahları kalkmak istiyorum yedide. Yoga ve araştırma, çim, çizme ve yazma. Birileriyle dışarı çıkma. Hem oyuna hem sürdürülebilirliğe çalışma. Keyfim yerindeyken yerimin keyfinde olması. Yerimin keyifli olması. Rastgele bir sayfa. on yedi Aralık iki bin yirmi dört. Her yerim ağrıyor ama uykusuzluğun getirdiği o karanlıklar geçti. Belki de okumamalıyım.
It is so raw. İnanılmaz filtresiz ve çiğ ve rüyalarım üzerine olduğu için önceden okumadan direkt okumaya başlamak çok da mümkün değil. Evet, ben bunları editlemeyi isterim. Hmm. Neyse öyle. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Um, günlüğümde direkt yazdığım şeyleri okudum çok. O yüzden editleme ihtimalim olsaydı editleyeceğim birkaç yer vardı. Ama bunu da böyle çiğ bir um, video olmasını istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi bekliyorum sanırım yorumlara. Umarım umarım bunları editleyecek vaktim ve residency'de bir zamanım olur. <laughs> Sizi seviyorum.